Bu yaptığınız bir din adamına reva değil. Bunun bedeli ağır olur.
Efendi, siz de adınız gibi bilirsiniz ki Osmanlı'da yüzyıllardır Yahudi ve Hristiyan dinlerine azami müsamaha gösterilmekte. Lakin bu dinleri yaşayanlar da adam gibi yaşamakta. Siz, siz dininize yakışan bir adam değilsiniz.
Benimle böyle konuşamazsınız. Kendinize gelin.
Çok merak ediyorum efendi. Fitne çıkartmak, adam öldürtmek, seni koruyan, kollayan devletinin emanetine ihanet etmek hangi kitapta yazıyor?
Küstah. İyi akşamlar paşam.